Ben bilmem eşim bilir ne kadar daha devam edecek. Var mı bir öngörün? Bir sene, iki sene iyi bir format yakaladın.
Ee, yok yani bugün az önce onu çektim geldim. yüz yetmiş dokuz bölüm oldu. Daha ne kadar çekeriz bilmiyorum. Başlarken de bu kadar çekeceğimizi bilmiyordum.
Hala şaşırıyor musun yani çekerken?
Evet. Evet.
Neye abi? İkili ilişkilere mi? Yani evliliğin içindeki bu garip durumlara mı? Bir anda ruh değişiyor, her şey değişiyor yani içeride.
Ya ya kadınlar çok şaşırtıcı.
Evet.
Ya gerçekten çok şaşırtıcı.
Sen söylemezsen ben söyleyeceğim. O cümlelerin burada var da şuna gir yani şu çok önemli bir sohbet dediğin sohbet.
Ee, erkekleri çok iyi anlıyorum. Niye? Çünkü ben de <laughs> naçizane bir erkek olduğum için e, balta gibiyiz yani. Siyah ve beyaz var. Arada gri yok ama hanımefendilerde kadınlar o kadar çok gri var ki. Yani bir erkeğin bir kadını anlaması için, kafasının bu kadar çok çalışması için gerçekten birkaç tane daha çağ atlamamız gerekiyor ya.
O kadar yani.
O kadar abi. O kadar. O kadar. Tecrübeyle sabit.
Kızlar alkışlıyorsunuz da ucu size dokunuyor yani hani. Sonuç itibariyle böyle adamlar anlamayan yani.
Hayır ama bak onlar öyle düşünmüyorlar. Benim bu cümlemden sonra onlar hala erkeğin ne kadar basit olduğunu düşünerekten alkış yapıyorlar. Kafalarımız aynı çalışmıyor.
Mesela burada demişsin ki yani yarışma başlayınca erkekler de kadınlar da aynı hırsta yarışmaya giriyorlar. Yarışmanın bir yerinde, programın bir yerinde erkeklerin hırsı yavaş yavaş aşağıya iniyor. Yani biraz daha oluruna bırakıyorlar. Kadınların hırsı devam ediyor yani.
Muhtemelen üç yıl falan daha sürebilir yani. Hani programdan çıktıktan sonra devam edebilir. Bizim ya genelde gözlemlediğim şöyle bir şey var. <laughs> Çok enteresan bir şey. Hanımefendiler kızmasınlar. Benim kişisel gözlemim. Kadın arabayı kaybettiğine değil, rakibinin kazandığına üzülüyor.
Oo, yap. Buna da erkeklerden bir alkış gelmiş olması lazım. Evet. Öyle <laughs>
Çok mu kötü bir cümle söyledim? Ama yine de onlar bizim canlarımız.
Ya buradan da toparlayıp hemen tabii.
Yemedi zaten. <laughs>
Yani e, erkeğin şöyle bir huyu var herhalde o yarışmada, senin de söylediğim cümle. Ya bırak işte, kadınsan bırak beş dakika adam bir şovunu yapsın yani.
Evet.
Ha? Şov istiyoruz yani.
Evet, bir sa- saman alevi var. Erkek öyle bir artistlik yapacak üç dakika. Ondan sonra bağıracak, çağıracak aklınca. Böyle sağa sola bir şekil yapacak. Fiziki bir e, gösteri aslında o.
Evet.
Bunu yapmamak erkeğin fabrika ayarlarında yok. Yani bunu yapması gerekiyor. Hanımlara da diyorum ki o üç dakika sadece dokunmayın. Ve üç dakikadan sonra adam sizden mecbur özür dileyecek. Diyecek ki ya kusura bakma ya ben de birazcık gerginleştim falan. <laughs> Alttan alacak. Fakat o üç dakikaya müdahale etmemek de kadının fabrika ayarlarında yok yani. Dinlemez abi. Dinlemiyor.
Dinlemiyor.
O üç dakikayı kadın uzatıyor aslında yani.
Ee, Şimdi erkek olarak biz onun uzattığını düşünüyoruz.
Beklese üç dakikalık bir durum yani.
Ama kadın olarak bu normal bir süreç. Çünkü kadın kadını anladığı için yan, yan yana konuşuyorlar, diyor ki e, tabii ki orada laf söyleyeceğim diyor. O da evet haklısın diyor. O da ona laf söyleyeceksin diyor.
Kocasıyla paylaşmadığını öteki kadınlarla...
Abi çok normal. Kadın kuaförünün bu kadar çok para kazanmasının sebebi bu. Bütün bunlar konuşuluyor ya.
Ya e, bir tartışanlar var. Bizim arkadaşlar o tartışanları gerçekten yani kadınların da erkeklerin de o sinirlerini yan yana getirip bir V T R yapmışlar. Şu ben bilmem eşim bilirin o sinirli dakikalarını bir izleyelim hep beraber.
Her gün.
Ya şeyi söyler misiniz?
İki saniye.
Yüksekten söyleyip düşecek mi yoksa düşükten söyleyip yükselecek mi onu kestiremeyebilir.
Bir karış diyorum bu kadar yapıyorsun. Bir karış o kadar mı?
Yapabilecek olanla gelirsin o zaman.
Senin yapamadığını yaptım yani.
En
Süpersin, çok iyi.
Ama sen yapamadın.
iddia-
Araba bende.
Sence araba onda olabilir mi?
Karının kafası oraya vurdu, kalktı döndü arkaya vurdu. Gene kendini tut.
Sen de bana bir şey söylesene.
Bir gün bu kadar saçma sapan tabirler yapılır mı ya?
Ebru ne yapıyorsun bak kendine gel. Bir dakika sakin ol.
Bak durmayacak dedim, titredim, sus.
Ufak şeylerle uğraşmıyorum ben, büyük parçalar.
Gördük büyükleri de soktun sıradan hep.
Bu kadar tırt olduğunu bilmiyordum.
Biz anlaşamıyoruz.
Boşanıyoruz.
Yut be tane.
Sus artık.
Gülme.
İşte bu erkek millet hep böyle.
Ondan sonra Allah ne verdiyse yardır. Hadi koçum bakayım.
Hay senin çizgine.
Abi şaka gibisin ya.
Bu mu yani? Bu mu?
Üç dakikan var Miray.
Yavaş yavaş.
Biraz bana doğru gel ve dön. Sol çapraz. Evet tamam o şekilde dön. Fanusa doğru git.
Fanus nerede?
Fanusa doğru, fanusa doğru.
Allah'ım
Ya sen hakikaten mal mısın gerçekten?
Dur bağırma.
elli tane attı ya.
Yapamıyorum ya. Ne yapayım? Ya yutma, doldursana şu kaşığını. Yalçın üstündeki mantı çıkar. Sağına, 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 sağına.
Ya ama ne dediğini ben anlamıyorum.
Seri seri seri.
Yut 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 ya yut.
Beş kiloyu at, beş kiloyu at, at.
kırk beş saniye kaldı hadi ya.
Haydi canlan, şunları alsana.
Yeri silecek yeri koyduğun yer var ya. Bak, oralara bak.
Allah'ım sana geliyorum ya.
Alper sana aynı yere vurma. Çatalla yardımlasana şuna.
Narları atsana Engin, kilo var orada.
Tamamen sol tarafa. Senin solun neresi?
Sol.
Tamam geri o tarafa gitsene.
Baksana buraya. Gelsene buraya. Ya gelsene buraya.
Sola git Alper, Allah senin cezanı vermesin.
Aslında çok yüksek söylemem gerekiyordu da ne bileyim. Sen beceriksizdin.
Efsaneymiş.
<laughs> Evlilikle ilgili bütün fikirlerimiz şu anda.
Evet evet evet.
Abi senin program bayağı evlilikle ilgili fikir değiştirmeye de gider yani insan seyrederken.
Ama öyle hikayelerle, hikayelerle karşılaşıyoruz ki tam aksi evliliği çok özendiren, çok şey yapan hikayelerimiz de var. Onları toplamamışız ama.
Ya var, toplamadık ama baksana abi çok acayip değil mi? Yani bir araba için, yani tam araba önemli bir şey de yani bayağı büyük kavga, büyük tartışma yani.
Aslında o tartışma araba için değil, kadınla erkeğin arasındaki tartışma. Yani
Araba içinde değilse iyice daha felaket bir şey.
ya, ya akıllı erkek sen bilirsin deyip kapatacak abi meseleyi. Vallahi sonu yok çünkü.
<laughs> Sen böyle mi yaptın?
Yo, e, yok gözlemlediğim bu tecrübeyle sabit yani.
O da yapamamış öyle tam. Yok.
Gerçekten öyle. Bir, bir...
Ne Soner?
Hayır yani o da yapamamış belli diyorum. Ee, sonuçta yapamıyorsun. Ama şunu biliyorum. Yani benim şimdi bu çok şaşırdığım bir durum oldu. Bence insanlar aslında böyleler. Ama geldiklerinde öyle göstermemeyi tercih ediyorlar. O yüzden de mesela bence normalde böyle anlaşıyor insanlar. Ama televizyon ya da böyle bir yarışma olduğunda en başında hani sanki süper anlaşıyormuşuz gibi <laughs> böyle bir durum oluyor. Yok canım anlarız birbirimizi ama patlıyorlar sonucunda. Ve şunu s- söyleyebilirim. Şu görüntüleri izledim. Kopmuş bu program yani hani cidden yani
Evet evet evet.
Ko- kopmuş.
kopmuşlar yani.
Eyvallah Soner. Sa- sağ ol Soner.
Ya programın programın hepsi böyle geçmiyor.
<laughs> Eyvallah, şaka yapıyorum.
Biz de biraz montajla da bu hale getirdik de yani. Ama <laughs> ne oldu? <laughs>
Hoşuma gitti. <laughs> Kopmuş bro.
Ya.
Vallahi yani. Ya, tebrik ediyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.